Arkadaşlar bugün sizlerle beraber mükemmel bir videoyla karşınızdayım. Bugün tekrar <laughs> boş kulaklık yok da onu sıkıntı etmem. Sol alt kenarda da gördüğünüz gibi WoW oynayacağız bugün. Biraz eğlenmek istedim. Rank falan kasmayacağım. Rankımı da gösterecek olursa yok buradan diye bekle. Rankımı da gösterecek olursa kapışacağız. Atlayacağız inşallah. Daha ligin gitmesine var abi. Şimdi bugün WoW oynayacağız arkadaşlar ama WoW oynayacağız ama şöyle göstereyim bir saniye bak. Kontrol ayarları diyorum. WoW diyorum. Gördüğünüz gibi kontroller bana ait değil yani. Dün kuzenime verdim. Kuzenim kendinde ayar yapmış. Ben de bugün onun ayarlarıyla WoW oynayacağım. Bakalım nasıl olacak, nasıl gidecek. Aşağıdan kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı, bir de like atarsanız çok mutlu olurum. Yeni attığım videolardan haberdar olmak için de bildirimleri açarsanız çok mutlu edersiniz beni arkadaşlar. Şimdi fazla uzatmadan geçelim videomuza. Girdik. Şimdi kontrolleri inceleyecek olursam ilk önce kontrolleri bir inceleyeyim. Yani bir şöyle dört parmak desem bunu sıkarım. Şunu zıplarım. Ortadaki ne alakası? Ne yapıyorum? Bunu yapamıyorum daha çok. Bunu çok beğendim. Şöyle biraz lan oğlum. Kilimizi çekelim diyecektim. Geldiler. Oğlum bu beni görmeden nasıl sıkıyor? Yalnız tamam bak. Biri şuradan geliyor. En son buradan oynuyor. Bak pompalı çekme, pompalı çekme. Abicim pompalı çekmeyin ya. Öldüm. Oh. Son anda, son anda. Son anda dayı. Pikleyenler var mı? Şu orta, aha açtılar ortayı sonunda ya. Abi kendi ayarlarım değil de çok oynayamıyorum ya. Çok şok. Kabul ettik ya başta. Bunlar arabayı sürdü götürdü. Arabayı nereye götürdü? O bunlar elinin araba sürüyor. Abi HS yedi ya. Şu pompalı çok sıkıntı. Ben de pompalı oynayacağım diyeceğim. Sevmiyorum pompalı, oynayamıyorum da. Ben scope açmaya çalıştım. Scope'u açmaya çalıştım ya. Helal lan vurdu. Bu arada takım arkadaşı benim değil ama arkadaşlar benimle oynamak istiyorsanız ID'nizi kesinlikle yorumlara bırakın. Sizlerle beraber bu modu oynayabiliriz. İsterseniz tabii ki de. Biraz farklı mod oynarız. Eğlenceli görevimiz. Oğlum ayarlar güzel bu arada ha. Sakin.
Ay, şuna bak. Oynayacaklar beni korursan. Mutlu olacağım dostum. Adam hiçbir şey yapmıyor ki. Aa, sıkamadım ya. Şu, bak şu tuş var ya. Şu tuş. Görüyorsunuz zaten yaklaştırmışımdır. Onunla oynuyorum neredeyse. Onunla sardı. Normalde dört parmak oynuyorum. Şunu sıksam şunu sıksam böyle. Üç parmağımsı dört parmağımsı gibi bir şey ya. De pompalı sıkıntı. Herkes pompalı oynuyor ya. Her geldiyse UMP. UMP fight'ını alırım da. Geliyorlar. Helal bizim kurtardı bizi. Şurada oynayacak. Ay oğlum güzel vurduk ha. Şaka maka yapıyoruz bu sporu. Lan oğlum. Abi ben başta sıkıyorum da mermi gitmiyor gibi gözüküyordu. Heyecan yaptım abi. İşte bizimki bayıldı yine. DBS oynamayacaksın işte. DBS oynamayacaksın. Bir takım arkadaşımızı kaldırmak zorundayız ya, o sıkıntı. Mid, şuradan oynayacaklar. Abi ne yapıyor ya? Abi bunlar ne yapıyor? Bu tipler ne? Şu tiplere bakar mısın? Ne ekibi baba oynamak. Nişan alma tuşu niye yok ben onu anlamadım. Yani var da neden dört parmak ile onu kullanamıyorum? Ha, ben şurada çok uyuz oldum. Gel. Gel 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 gel. Hadi bakayım. Lobiye. Hadi. Hadi be kardeşim. Kardeşim hadi ya. Ne naz yaptın? Helalsin be. Çok naz yapıyorlar. UMP çekmeden UMP mi? M4 çekmeden gel dostum. Infoyu vermediğim onlar. Sen nasıl öldün? UMP çok iyi abi ya. UMP çok iyi. Bize infoyu verdi. Abi hiç tutturamamışımdır. 100 hasar vurdun diyordu, ben hiç tutturdum görmedim. Bir alan öldü. Çıkartacak bu. Kalkanı vardı.
Abi diyorlar böyle, arabayı tilt oluyorum ona. Oynayalım burada. Abi eline kılıcı sanki DBS'de fark etmedim. Fark etmedim ben. Abi oynamayın böyle ya. Bu oyunda sundukları için işte. Baksana şu cana bak abi. DBS'in götürdüğü canıma bak. Şuradan gelir biri. Gel artık. Oyna abi. Şurada. Ben buradan oynayacağım. M7'yi çekmişler. Abi niye aim fight'e girmiyorlar? Hep pusuyorlar ya. Abi onu anlamadım ki. Bir can basayım. Şuradan biri fightlarsa. Rushlasam mı? Rushla ya. Uzaktan oynayacağım. Pompalı çekmiş. Selam aleyküm diyecekken. Keşke bizim arkadaşı vurmasaydı. Ha, tamam. Çok güzel oldu. Şuradan çıkacaksın. Emmi. Çıktı adam. Tamam, bizimkileri de çıktı. Şimdi buradan çıkar mı? Çıkar gibi. Ben o pompalı izin vermeyeceğim derken izin verdik. Comeback atıyorlar gibi. Oy helal. Evet, onu da ben vurayım. Abi ben sıkıyorum zannediyorum şu alt tuşa basınca ya. Bir saniye ben şu üstte oynasam. Şunu çekelim abi. Çünkü comeback atıyorlar. Harbi şakası atıyorlar. Comeback. Helal. Öbür emmi nerede? Hı. Oğlum. Emmi. Dayı orada nasıl çıktı sen ya? Abi ben sıkmıyorum ki. Abi. Bizim takım arkadaşı da değil mi ya? Çalıyorlar bir saniye. Ne buluyorlar bu? Ben de şöyle daha çekeyim. Ne buluyorsunuz bunu oyunda? Döndürdüler. Bir de geldi içeride. Ama bak öyle gelme ya. Öyle gelme. Vurup canıma bak. Yeter ya. Ne? Oğlum bizim kanka olmasaydı. Oğlum bizim ekipte gireceğim var ya. Eğlenceli. Hayırdır ya. Hangisini sıkacağım bilmiyorum. Bak bak şu gri eşofmanlı var ya. Ben ona odaklanacağım. Bak dışarıdan motor şey yapıyorlar. Ben ona odaklanacağım. O çok sinir, bak bu. DBS'de oynayan çok sinirim bozdu benim. Burada bizimki de helalsin.
Lan ben niye ilk kalkamadım? Abi pompalı oynamasalar böyle güzel bir fight çıksa. Böyle bir pompalı oynanmayan bir WoW haritası süreyim bana ya. Onu oynayacağım ben sadece. Abi ben niye eğilmeden kalkmadım ya? Direkt HS atıyorlar ya, kalk. Dur şurada. Çekeceğim DBS'i Sonic K'ya. Hayırdır ya? Çek şu DBS'i. Şu oynamamız serbest, biz oynayamıyoruz. Gel buraya. Hadi bakayım ya. Sonunda ya. Neymiş bu DBS bağımlılığı? Gel işte adam akıllı UMP fight'ını. Çektiler bizimkini. Beni görürüz. Base'de bekleyecekler. Direkt HS'ye gider. Abi vurdu. Ben nasıl? Abi bunun canı niye bitmiyor? Bu ölümsüz mü? Ben onu anlamadım ya. Bununki de mi AFK? Bununki de AFK. Abi böyle bir şey var mı? Böyle hakları var mı ya? Böyle AFK kalacaksan girme kanka. Harbi. Ben şimdi teke teke çıkacağım onunla. Adam DBS bağımlısı. Çek şunu alır oyunu bitiririm. Diyeceğim, onu da alamıyorsun. Ayaklarına nasıl sıkıyor? Sonunda be. Sonunda be. Hızlı kaç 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 kaç. UMP fight'ını oyna. UMP oyna artık. Çok güzel. Oğlum bu arada bizim kuzenin ayarları oynatıyor ha. Ana ayarları da mı böyle hepsi? Çekti DBS'ini. Sıkamadım başta. Harbi oynatıyor ha. Ben bundan sonra böyleyim abi. Bizim şu arkadaş oynasaydı. Hep oradan çıkıyor. Öldürdüm ya. Çıkmayacak oradan. Biliyorum abi bu tarz tipleri. Biliyorum. Bu da AFK deme bana. Senin bir HS'n var. Ay arkadaşlar mükemmel vardım var ya. Geldi geldi geldi. Ah be. Geldi, al hadi. Hadi. Ben fightlamam. Ben zaten öndeyim.
Hadi. Öldürsene beni. Ne oldu oğlum? Ne oldu lan? Bu kadarsınız oğlum işte. S12K'yı çeker yakın temastan eklersiniz. Ben de çekeyim M700'ü. Ayıp ya. Terbiyesizler sizi. Oynamayın böyle. Bak böyle UMP fight'ına girince de öldüğünü görünce oynamak istemiyor. Oynamak istemiyor sonra quit at kardeşim. Kontroller keşke saydamlaştırsaydık. Oradan gelir. Aldım. Gel hadi. Hep niye ben rushlıyorum rushla. Hadi. Mermi bitti. Bunun da mermisi bitti. Sen şaka mısın ya? Hadi bakayım. Ne oldu kardeşim? Ne oldu? Ne oldu? Ben de çekiyorum silahlarımı. Hadi bakayım. Ne çekeyim? Ne o mu? M700 çek. Şu zırhları tekrar yenile. Bu kadar ya. Yaptığı şeye bak. Şimdi rushlamasını bekleyeceğim. Yine silahını çekiyor arkadaşlar. Aa var ya canı yok ya. Hadi bakayım. Abi biz pamuk almak istemiyoruz. Pamukçu bitti, videoya devam edebiliriz. M700 çektim, zırhımı falan yeniledim. Şimdi alan dışına gitmişler. Şurada bekleyeceğim abi. Beklediğimi görüyor değil mi? 3 saniye. Aynen. Tamam. Sen öyle desene bana. Ne çektim? Hangi DBS çektim bu sefer? Hadi bakayım. Uzaktan vuruyorum direkt. Kalkınca direkt kalkanlar oluyor ya. Abi bu oyun niye bitmiyor ya? Gel. Adam gördünüz mü kafayı?
Sen ne yapıyorsun dayı? Ne yapıyorsun dayı? Abi bayağı fark atmam lazım. Şu an 61. Güzel bir farktayız. Abi ya cross direkt şey adama öbür bota odaklandı ya. Ben oyundan quit atmak zorunda kaldım. Hani korktuğumdan falan değil. Videonun çok uzun olacağından, çünkü 80'de bitiyormuş oyun. Ben de quit atmak zorunda kaldım yani kaybettiğimden değil. Böyle WoW severseniz arkadaşlar sizlerle beraber WoW oynayabiliriz. Beraber klan şey <laughs> beraber kulüp falan kulüp beraber işte oynayabiliriz. ID'nizi kesinlikle yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Görüşmek üzere. Bay bay.